Ceza sahası dışında bulunan yay çizgisi neden var? Futbol tarihinin ilk zamanlarında yer almayan bu çizgi nasıl oldu da sonradan futbol sahası çizgilerine dahil oldu? Bu videoda birçok kişinin bilmediği bu çizginin ne anlama geldiğini açıklayacağız. bin dokuz yüz otuz yedi yılında ortaya çıkan, ceza sahası dışında bulunan bu yay, penaltı atışlarının kullanılmaya başladığı bin sekiz yüz doksan dokuz yılından tam otuz sekiz yıl sonra futbol dünyasında kullanılmaya başlandı. Futbolun ilk kurallarını belirleyen İngiltere Futbol Federasyonu tarafından yazılan kurallarda, bu yay çizgisinin ne anlama geldiği açıklanmıştır. Bu yay penaltı atışları sırasında vuruş yapan futbolcu haricindeki diğer futbolcuların bu yayın dışında durması gerektiğini belirtir. Vuruş yapan sporcunun, vuruş esnasında diğer futbolculardan dokuz metre on beş santimetre uzakta durması gerekir. Bu alan getirilmeden önce diğer futbolcular, ceza sahası çizgisinin hemen gerisinde bekliyordu. Fakat bu durum geometrik olarak futbolcuların durması gereken dokuz metre on beş santimetrelik uzaklık kuralını karşılamıyordu. Bu yayın çizilmesiyle birlikte, penaltı vuruşlarında ceza sahası dışında bekleyen futbolcuların ilgili alana dokuz metre on beş santimetre uzaklıkta durması sağlandı. Bunun gibi içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlamayı unutmayın.